Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü yeni içeriklerde sizle buluşmak, sizin sorularınızı yanıtlamaya çalışmak ya da benim de size sorularım olabilir. Onlar için yanıt almak beni çok mutlu ediyor. Lütfen abone olmayı unutmayın tabii içeriği beğenirseniz. Arkadaşlar öncelikle bla bla'yı kesip size olayı anlatayım ben. DualSense'i aldık. DualSense normalde PlayStation kolu. Doğru, ancak bilgisayarda çalışıyor ve PlayStation destekliyor. Peki arkadaşlar, biz DualSense'imiz varken PlayStation'da kullanılan özellikleri, yani DualSense'in yeni getirdiği, bir devrim olarak nitelendirdiği, gamepad'ler için yeni bir yol dediği, haptic feedback yani dokunsal geri bildirim ve adaptive triggers desteğini, o titreşim desteğini hangi oyunlarda alıyoruz ve nasıl kullanabiliyoruz? Şimdi bu sorunun yanıtını bulmak için arkadaşlar PC Gaming Wiki diye bir sitemiz var. Bu siteye girmek için DualSense diyoruz, PC Game diyoruz arkadaşlar. Bakın 50 kere yarattığım için bana hemen çıktı. İlk sayfada çıkan siteye giriyoruz arkadaşlar. Aşağıya iniyoruz. Bakın aşağıya indiğimiz zaman evet, aradığımız yer burası. Oyunlar var sol sekmede. Hemen yanında haptic feedback desteği, adaptive triggers desteği. Kiminde çarpı ikonu var, kiminde tik ikonu var. Tabii ki çarpı desteklemiyor demek, tik destekliyor demek ilkokul. Witcher 3'te mesela bakın arkadaşlar, Witcher 3 biliyorsunuz 14 Aralık 2022 tarihinde bir güncelleme aldı. Yani Next Gen güncellemesiydi bu. Witcher 3'te mesela haptic feedback desteklemiyormuş ama adaptive triggers desteğini sağlıyormuş o titreşimi. Bu titreşim özelliği vurduğunuz zaman titriyor arkadaşlar biraz daha kol. Bir şey yere dokunduğunuz zaman falan herhangi bir şeyle titriyor. Ama arkadaşlar benim en çok beğendiğim haptic feedback desteği mesela Örümcek Adam'ın oyun iki oyununda da var arkadaşlar. Genelde PlayStation'ın kol çıktıktan sonra, PlayStation 5 kol 5 çıktıktan sonra PlayStation oyunlarında ki destekli var arkadaşlar. Ama Days Gone ve Horizon'da yok. Çünkü ikisi de PlayStation 5'ten önce çıkmıştı haliyle. Onlara güncelleme gelmedi. Bu saatten sonra gelir mi? Bence gelmez. Mesela Örümcek Adam'da var. Yine PlayStation oyununda var. Uncharted'da var. İkisi de görüyorsunuz. Kablolu bu arada. Bunlar genelde kablolu şekilde. Arkadaşlar mesela atıyorum. Kablonuza bağladınız. Steam'e giriyorsunuz. Kütüphaneye giriyorsunuz arkadaşlar. Kütüphaneye girdikten sonra örnek veriyorum. Şu an bir oyunu sallıyorum. Şu an kesinlikle afaki konuşacağım. İnmiş bir oyun. Mesela Days Gone. Atıyorum ki Days Gone'da yok ama Days Gone'da hem haptic feedback desteği hem de adaptive triggers desteği var olduğunu varsayıyoruz. Tamam mı? Yönet diyoruz. Özellikler diyoruz. Pardon. Kontrolcüye geldiğimiz zaman burada Steam girdisini devre dışı bırak diyoruz. Oyuna girdiğimiz zaman iki özelliğimizde kolumuz kablolu olduğu için iki özelliğimiz çalışacak. Tabi varsa bakın destekliyorsa Steam girdisini devre dışı bırak diyoruz ve oyun tıkır tıkır çalışıyor arkadaşlar.
Burada diyeceğim buydu. Bakın burada destekleyen oyunlar yine ben burada en başarılı bulduğum kesinlikle ve kesinlikle Deathloop oldu arkadaşlar. Deathloop mükemmel çalışıyor. Ki Deathloop'u Game Pass üzerinden denemiştim. Harika çalışıyor. Oyunun önüne geçiyor arkadaşlar. O kadar güzel çalışıyor. Gerçekten çok stabil çalışıyor. Far Cry 6 var bende. Ubisoft üzerinden aldım ama daha denemedim. Bunu da deneyimleyeceğim. Valhalla da kesinlikle fena çalışmıyor. İyi çalışıyor. Yani bu birine vurduğunuz zaman arkadaşlar o mesela vücuda giriyor, uzva giriyor ya, o kol orada biraz takılı kalır gibi oluyor. Çıkarken böyle ufak bir tık sesiyle çıkıyor. Çok güzel bir tat veriyor. Gerçekten de sizi oyunun içinde tutan bir özellik. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Bazı oyunlarda böyle bir ne derler? Kontrol anahtarı gibi bir anahtar var. Burada yapacağınız şey diyor ki custom ayarlarla DualSense'deki yapacağınız, revize edeceğiniz custom ayarlarla Adaptive Triggers desteğini çalıştırabilirsiniz. Arkadaşlar bunun için bakın buraya tıkladığınız zaman bir bok atmıyor. Oraya tıkladığınız zaman bir yere atmıyor. DualSense X şeyini getirmiş ama bağlantısını vermiş. Ben size bunun ücretsiz de var, ücretlisi de var. Ben size Steam'deki ücretli olan versiyonunu anlatacağım. Yani şöyle arkadaşlar mesela gelelim hemen. Hatta gelmeden önce uygulamayı bir açalım. Uygulamamız bu arkadaşlar. Bakın oyunlar modlara geldiğimiz zaman atıyorum. Cyberpunk'a ben bir key yapmıştım. Fena çalışmıyor. Deathloop'taki gibi stabil çalışmıyor ama sonuçta bir mod desteğidir. Fena değil. Cyberpunk'a geldiğimiz zaman görünüm moduna geliyoruz. Ve bizi bakın DualSense Control Support atıyor. Buradan arkadaşlar Files'tan bunu indirip ve dosyaları Cyberpunk'ın içine attığımız zaman, adım adım takip ettiğimizde attığımız zaman Cyberpunk'ta Haptic ya da Adaptive Triggers desteği sağlanmış oluyor. Ve çalışır bir vaziyette oluyor. Fena olmuyor. Peki bu uygulamamız şöyle bakacaksak nedir? Evet. Buradan bakın ışık ayarı, renk ayarı, ışığın parlaklığı, rengin ayarı, parlaklığı hepsi ayarlanabiliyor. Batarya durumunu görebiliyorsunuz. Ve Xbox 360 olarak giriyorsunuz bu arada kodu, onu da söylemekte fayda var. Böyle bir uygulama 54 lira olmuş. Ben 5 liraya almıştım. Şaka gibi. <clears throat> Ama tavsiye ederim, fena değil. Ücretsiz olandan farklı olarak güncelleme alacağı söylendi. Oyunların yenileneceği söylendi. Mesela bakalım ben girdikten beri ne değişmiş. Bakın mesela Red Dead 2 yoktu. Red Dead 2 gelmiş. Ben bunu denerim mutlaka. Çünkü çok sevdiğim bir oyun Red Dead 2. Red Dead 2'yi mutlaka ben deneyeceğim. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Gerçekten de abone olmanız benim için çok önemli. Beğenmeniz çok önemli. Çünkü dediğim gibi burada bir paylaşımlarda bulunuyorum. Bir içerik üretmeye çalışıyorum ve burada sizinle buluşmak, özellikle eski videolarımı izlemiş ya da yeni gelmiş ve abone olmuş burada kalacak insanları görmek beni çok mutlu ediyor ve şevklendiriyor yeni içerikler yapmak için.
DualSense ile ilgili de son diyeceğim, kullandığım DualSense ile ilgili hiçbir sıkıntı yaşamıyorum arkadaşlar. Tabii yavaş yavaş eskise bile gerçekten güzel yaşlanıyor. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.